Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kabak tatlısı yapacağız. Kabakların kabuklarını öncelikle soyacağız. İnce ince dilimleyeceğiz. Evet arkadaşlar, soymuş olduğumuz kabaklarımızı ince ince dilimleyeceğiz. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, kabağımızı soyduk. İnce ince doğradık. Şimdi kireçli suyumuzu hazırlayacağız. Benim elimde toz kirecim vardı. Toz kirecimi en az üç saat kadar suda bekletmemiz gerekiyor. Bunun nedeni ne arkadaşlar diye soracak olursanız, kireçli suyumuzun yüzeyinde bir kaymak oluşuyor. Bize asıl gerekli olan o kaymak arkadaşlar. Bu şekilde güzel eriteceğiz arkadaşlar. Yüzeyindeki kaymak bize gerekli. Arkadaşlar kireçli suyumuz hazır. Biz bunu en az bir saat iki saat kadar dinlendireceğiz. Kaymağı üzerine çıkacak. Ondan sonra kabaklarımızı kireçli suyun içerisinde on iki saate kadar yakın bekleteceğiz. Evet arkadaşlar, kabağımızın üzerine güzelce bir kaymak tuttu. Şimdi kabaklarımızı alacağız. Temiz suyla güzel yıkayacağız. Şekerli suyun içerisine koyup ateşte pişireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hazırlamış olduğumuz bal kabaklarımızı dört bardak toz şeker, beş bardak soğuk su koydum, kaynattım. Bal kabaklarımızı içerisine koyup bir saate yakın pişireceğiz içerisinde. Dilerseniz siz kendiniz tadım olarak bakabilirsiniz. Piştiyse bir saatten az veya bir saatten de fazla pişirebilirsiniz. Ben şu şekilde pişireceğim şimdi. Her yerini su örtecek şekilde burada kaynatacağım. Normalde şekerini beş su bardağı şeker, beş su koyuyoruz ama ben şeker çok fazla sevmediğim için dört bardak şeker yeterli olduğunu düşünüyorum. En az bir saate yakın burada pişmeye bırakacağız arkadaşlar. Arkadaşlar kabağımızı hazırladık, pişirdik. Dilerseniz tahin, dilerseniz ceviz serpiştirerek yiyebilirsiniz arkadaşlar. Ben bu şekilde yapmayı tercih ettim. Afiyet olsun, iyi günler.